Yine bir pazar gecesi beraberiz. Her pazar biliyorsunuz düzenli sunumlar yapıyorum ve önemli şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Bugün de yine birkaç tane telefon aldım. Onları sizinle paylaşacağım. Ama burada sanıyorum görüntüde problem var. Evet, beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtayım. Benim ismim Serdar, tıp doktoruyum. 1968 Isparta doğumluyum. Evliyim, ikiz kızlarım var. Ben Ispartalıyım, eşim Vanlı. Babam devlet memuru olduğu için, emekli savcı olduğu için, annem de öğretmen. Biz Isparta'da pek kalmadık ama bütün sülalem Isparta'da ve Antalya'da yerleşti. 30 yıldır yaklaşık İstanbul'dayım. 91 GATA mezunuyum. Gülhane Askeri Tıp Akademisi mezunuyum. 26 yıl fiil hekimlik yaptım. 15 sene askeriyede geçti. Son 22 yıl İETT'nin doktoru olarak çalıştım. Büyükşehir'in doktoru olarak, devlet memuru olarak çalıştım. Kurum hekimliği ve aile hekimliği yaptım. Birçok yerinde iş yeri hekimliklerini yaptım. Kızlarımdan birisi de benim gibi doktor, dahiliye ihtisası yapıyor şu anda. Diğer kızım da bir üniversite araştırma görevlisi. O da endüstri yüksek mühendisliği doktorası yapıyor. Boğaziçi Matematik mezunu. Size bugün önemli birkaç şeyden bahsedeceğim. Kısa bir sunum yapacağım. Bunlar yine katılımcı yorumları. Bizim için önemli. Başlayalım bakalım buradan ses gelecek mi? Problem varsa arkadaşlar yazarlarsa başka bir yol denerim. Olmazsa ekran görüntüsünü versem burada herhalde, neyse deneyelim bakalım.
Alo.
Efendim Gülay Hanım.
Hocam Allah size bin kere razı olsun.
Hayırdır?
Ben var ya 2 günün içinde kendimi kuş misali hissetmeye başladım.
Evet, bu telefonu bugün aldım. Bu detoks, bu ayki yani yeni detoks katılımcılarımızdan ikinci günkü gelişmeleri söylüyor. Fibromiyalji hastası Kayseri'den zaten yazdım. Gülay Hanım. Kendisinden izin de aldım bunu yayınlamakla ilgili. Muhtemelen belki o da izliyordur şu anda.
Allah Allah. Çok sevindim ya.
Kuş misali hissetmeye başladım.
Allah Allah. Çok sevindim ya.
Yemin ederim hocam o kadar yollar yürüyorum. Yani bir rahatlıyorum böyle, sadece yoruluyorum. Ağrı yok.
Ay maşallah. Siz fibromiyalji hastasıydınız. Daha bugün ikinci gün ya. Maşallah. Allah nazardan saklasın.
Amin hocam. Bir de güzel yürüyorum ama yoruluyorum. Sadece yoruluyorum. Belli bir zaman sonra sağlıklı bir insan gibi dinleniyorum hocam.
Tamam. O da iyiye gidecek. Daha 2 gün oldu. Merak etmeyin. Tamam mı?
Allah size bin kere razı olsun hocam. Benim anksiyete hastası kızım var.
Evet.
Tamam. O da iyiye gidecek. Daha 2 gün oldu, merak etmeyin. Tamam mı?
Allah size bin kere razı olsun hocam. Benim anksiyete hastası kızım var.
Bu arada arkadaşlar bana söyleyebilir misiniz buradan iyi mi? Yani sesi duyuyor musunuz? Ondan sonra ses iyi geliyor mu? Birisi yazarsa ona göre devam edeyim. Bu arada bütün arkadaşlarımıza merhaba diyorum ki saat 11'e çeyrek var. Yine herkes burada. Şöyle de bakayım. Evet. Katılımcılara merhaba diyeyim isimlere göre. Safura Sancak, Özer Kandas, Serpil Bilgen, Mehtap Aslan, Aynur Çınar, Yurdanur İzveren, Güler Abla, Sevgi Miller İngiltere'den, Ayten Ünlü, Sevin Topal, Sevgi Duman, evet, Zahit Evgin, Şehnaz Hanım, bizim hanım da burada, Uğur Şenol, İrfan Tutal, İsmail Duman, Mensure Şengün, Ruhsan Cafer, Fatma Durmaz, Okan Özbaran, Ümit Çelik, HK Sırga demiş. Harun Kasırga herhalde. Halil İbrahim Akyol burada. Evet, Figen Köksal, İrfan Tutal, Sultan Avcı, sesi iyiymiş. Sevgi Duman, Necibe Hüyük, Mahsum İmamo, İngiltere'de. Forever Ümit Koç, Mensure Şengün, Ruhsan Cafer, Rasim Baysal, Gülay Ege, Almanya. Fransa Feride Hanım da Fransa'dan katılıyor. Evet, herkese merhaba diyorum. Buradan da devam edelim izninizle. Kıbrıs'tan Zafer abi var. O da burada. Evet, Rasim Baysal. Epeyce herkesi saydık. Devam edelim.
Evet.
Ona size tavsiye edeceğim hocam.
Tamam, tamam. Konuşuruz. Ben bu konuşmayı yayınlayabilir miyim? İzin verir misiniz?
Tabii elbette hocam.
İnsanlara fayda. Nasıl?
Elbette hocam, elbette.
Tamam. O zaman bugünkü YouTube sunumunu izleyin bakalım, tamam?
Çok teşekkür ederim hocam.
Şimdi siz bana o zaman kısaca bana geldiğinizdeki rahatsızlıklarınızı anlatın. Fibromiyalji hastasısınız, 50 yaşındasınız, Kayseri'desiniz, değil mi?
Evet hocam.
Tamam. Neden bana geldiniz? Ne rahatsızlıklarınız nasıldı? Hani şimdi çok iyiyim, kuş gibi hissediyorum diyorsunuz ya, daha önce nasıldı?
Hocam şöyle söyleyeyim, ben ağrılarım çoktu, fibromiyalji rahatsızlıklar bayağı çoktu. Yani ne bileyim ben azıcık bir yol yürüsem yani çok aşırı yorulurdum. Bir iş yapsam yorulurdum. Hemen yorulurdum.
Yani bu 2 günde değişim başladı diyorsunuz, öyle mi?
Hamdolsun hocam, vallahi ben size dua ediyorum hocam ya.
<laughs> Peki tamam. Programa tam uyuyorsunuz değil mi?
Hocam ne derseniz oradayım. <laughs>
Tamam peki. Peki. Çok sevindim. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler diliyorum.
Hocam hayırlı geceleriniz olsun.
Bugünün tarihi de 10.
Allah'a emanet olun hocam.
ayın 23'ü ve saat 9.30, 9.21.32 şu anda.
Evet, 9.30'da aramış. Kaç saat olmuş? Herhalde 2 saat olmadı. Ben de bunu yayına koydum izniyle.
Evet.
İyi hadi bakalım. Ben programa bir 77 yaşında çok sevdiğim Hanife teyze var. Onu biz detokstan zayıflamaya da aldık. Onun yayınını çıkartacağım.
Evet.
Sizin bu konuşmayı da çıkartacağım. Dinleyin bakalım. Tamam?
Kaçta hocam?
Bugün YouTube yayınında. Tamam. Eğer kaydettiyse sizi de çıkartacağım. Tamam?
Çok teşekkür ederim hocam.
Heh.
Yani anlatamam yani.
Peki, peki. Hadi bize amin amin bize dua edin.
Allah bin kere razı olsun hocam.
Bir de bu propolis kanser hastaları Türkiye'ye propolisin girmesini bekliyor. Hastasınız. Hastaların duası kabul olur. Onlar için de dua edin. Tamam mı? Propolisin Türkiye'ye gelmesi için.
Tabii ki elbette hocam, elbette. Allah'ın sizden bin kere razı olsun.
Amin cümlemize. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. İyi geceler.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Ve şimdi de Hanife teyzemiz. O bizim maskotumuz, çok seviyoruz. Ama onun görüntüsünü burada gösteremiyorum herhalde. Ben şu şekilde yaparsam belki görürsünüz. Şuradan şeyi kaldırayım. Evet, başka bir şekilde yapmaya çalışayım. Ekran görüntüsünü göstereyim. Tüm ekran. Evet, tüm ekranı paylaşırsam belki görürsünüz. Evet, paylaş diyelim. Bakalım görebilecek misiniz? Ben hatta onu şöyle yapayım. Alta alayım. Ben kendimi alta alayım. Evet, bakalım olacak mı?
Anne, şimdi bu programa başladığından beri sende olan şeyleri bir sırala bakayım.
Şimdi bu programa başladığımda sonra başlamadan yürüyüş yapıyordum, bir dakika oturuyordum, 5-10 dakika dinleniyordum.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra kalkıp geliyordum. Bu programa başladım, yürüyüşü hiç
Evet, görüntü yok herhalde değil mi arkadaşlar? Var mı? Ben mi yanlış şey yapıyorum? Bir söyleyebilir misiniz? Yani Hanife teyzenin görüntüsü var mı? Çünkü çekim yapıp göndermişler. 77 yaşında Hanife teyze bizim en yaşlı katılımcımız. Görüntü gözüküyor mu? Yani Hanife teyzenin görüntüsü var mı? Çünkü ben burada göremiyorum. Aa, çok iyi. Çünkü ben burada garip görüyorum. Sağ ol Zafer abi. Ben devam edeyim o zaman. Evet, şuradan biraz daha başa gelelim. Buradan başlayalım.
yapıyordum, bir dakika oturuyordum, 5-10 dakika dinleniyordum.
Bir sırala bakayım.
Şimdi bu programa başladığımda sonra başlamadan yürüyüş yapıyordum, bir defa oturuyordum, 5-10 dakika dinleniyordum.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra kalkıp geliyordum. Bu programa başladım, yürüyüşü hiç oturmadan geliyorum eve, bir saat yapıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra çarşıya gidiyordum, eve gelene kadar 3 yerde, 4 yerde dinleniyordum.
Hı hı.
Şimdi dinlemeden geliyorum.
Hı hı.
Bu kadar.
Şey, kolların önceden kaldıramıyordun.
Ya işte şimdi iyi, yani ağrı var da var ama biraz hafif olmuş.
Kolların ama rahat kaldırıyorsun yukarıya. Önceden acırdı.
İşte karnımda işte bazı bir sancılar yapıyor, ne diyeceğim.
Tam onu sorarız Serdar Bey'e.
Tabii şimdi Hanife teyzeyle bu herhalde bir ay önceki falan görüşmeydi. Kaç gün oldu bilmiyorum. Kızı çekmiş Ümit Hanım. O da çok kıymetli bir insan. Çok seviyoruz biz o aileyi. Bugün ben aradım Hanife teyzem hem sesini duyayım diye. Sonra da konuşurken de ya bunu da yayınlayayım dedim. Çünkü aradan bir yaklaşık bir aya yakın zaman geçmiş. Durumunu sordum. Bunu da dinleyelim. Telefon konuşmasını da buraya koydum. Karnı ağrıyor dedi ya, o geçmemiş, soralım demişlerdi.
Alo.
Hanife teyze,
Efendim Serdar Bey.
ya bir sesini duyayım diye aradım. İyi misin?
İyiyiz, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, biz de iyiyiz.
Ne var ne yok.
<laughs> Çalışıyoruz işte. Sen nasılsın? Nasıl ağrılar? O karnındaki ağrılar nasıl?
Şimdi iyidir, fena değil.
İyi iyi.
Hı hı. Tabii işte. Efendim?
Bugün programda seni göstereceğim herkese. YouTube sunumunda. Tamam mı? Onu izlersin.
Tamam, saat kaçta başlıyor?
Bakalım 10'da başlayabilirsem yapacağım, tamam mı?
Tamam oldu, sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Bana dua ediyor musun?
Her gün ediyorum. Vallahi bayağı fark etti biliyor musun? Yürüyüşümde rahat ediyorum. Yani bir tek nefesimde azıcık zorluk var. O da nefes darlığı var ya.
Evet.
Onu çaresi ne edeceğim Serdar Bey?
Onu da zaman içerisinde geçer. Çünkü omega 3 balık yağı kullandırıyoruz ya sana yüksek dozda.
Hı hı.
O da iyiye gidecek inşallah, tamam mı? Daha yeni başladık. Vücut gelişecek.
Ben hiç ilaçlarımı düzenli kullanıyorum, yürüyüşümü düzenli yapıyorum, hiç ara vermiyorum.
Sen bir tanesin ya. Ben senin ellerinden öperim.
Vallahi. <laughs> Sağ ol, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Allah razı olsun.
Hanife teyze.
Allah çoluk çocuğunu sana bağışlasın.
Amin amin. Hanife teyze senin yaş 75 miydi? 76 mıydı?
77'ye girdim.
Hay maşallah ya. <laughs>
<laughs>
Allah sana hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Amin amin. Al ben uzun yaşat bak ne kadar sağ oldum.
Tabii canım, sen yüzü devireceğiz beraber inşallah, tamam mı?
İnşallah inşallah.
<laughs> Tamam. Bu konuşmayı da yayınlayacağım. Hadi ellerinden öpüyorum.
Oldu, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Ben de öpüyorum. Sağ ol. İyi akşamlar.
Ümit Hanım'a da çok selamlar. Hoşça kal Hanife teyze.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Şimdi <clears throat> Hanife teyze, Ümit Hanım bana ilk geldiğinde dedi ki benim annemin dedi, annem artık yüzü gülmüyordu dedi. Yani hayatla bağlantısı kesilmişti dedi. Ya yüzünde gülümseme ifadesi hiç göremiyorduk dedi. Fakat sizinle şey yaptıktan sonra, bu detoks programından sonra, yani sizinle irtibat kurduktan sonra dedi. Hatta benim yanıma geldiği zaman söyledi. İlk defa annemi gülerken görüyorum uzun zamandır dedi. Yani Hanife teyze kendine geldi falan. Psikolojik olarak da düzeldi. Detokstan sonra daha da iyiye gitti. Şimdi zayıflamaya aldık onu. Orada da yürüyüşlerini falan yapıyor. Gayet iyi gidiyor. Şimdi bir de şeyi söyledim ben ona. Benim dedem hayatta, babamın babası. Babam da hayatta. Ben 54 yaşındayım. Babam 80 yaşında. Dedem de yaklaşık 100 yaşında işte. <laughs> Hatta geçen babamla konuştum. Programda şey yapıyoruz. Zoom toplantısı yapıyoruz detoks katılımcılarıyla. Annem ve babam aradığı zaman ben hayatımı durduruyorum, telefonlarını açıyorum. Çünkü bizim dinimizde öyle bir şey var. Bilenler bilirler. Mesela namaz kılarken yırtıcı hayvan varsa, ölüm korkusu varsa, hırsız varsa namazınızı bozabiliyorsunuz. Allah-u Teala'nın huzurundasınız. Ama onun dışında namazınızı bozamıyorsunuz. Babanız çağırırsa yine bozabiliyorsunuz. Hani namazda olduğunuzu bilmez de sizi çağırırsa. Ama bozmayabiliyorsunuz da babada. Ama anne çağırdığı zaman bozuyorsunuz. Yani Allah-u Teala benim huzurumdan çık, annene karşılık ver emrediyor ölçülerimize göre. Şimdi o yüzden ben annem ve babamdan telefon geldiği zaman hayatımı kesiyorum, açıyorum. Babamla konuştum. Tabii babam da dedemin ziyaretindeymiş. Dedemin de ellerinden öperim. Tabii herkes şaşırdı falan. Dedem de hayatta olduğu için. Tabii bunu Hanife teyze de duymuş. Ona da dedim ben inşallah 100 yaşını devireceksiniz. Daha ömrünüzün işte 120 yaşına kadar yaşasanız daha 50 seneniz var falan. Çok sevinmiş. Kızına da söylemiş. Onun esprisini yapıyor zaten işte dedenizin yaşına geleceğiz falan gibi diye. Evet arkadaşlar, bizim detoks ve zayıflama programlarımız ücretsiz biliyorsunuz. Geçen şöyle bir şey yaşadım. Ben tabii detoksa katılacak arkadaşlara 3 tane sunum yolluyorum. 3 ya da 4 tane sunum yolluyorum. Onları izlemeden kimseyi detoksa almıyorum.
Çünkü orada bilgileri veriyorum. Ben telefonda 5 dakikada bir sürü bilgiyi veremem. Onları izledikten sonra, kişi hepsini dikkatli bir şekilde izledikten sonra onları detoks programına kabul ediyorum. Çünkü ücretsiz olduğu için çok fazla talep var. Çok fazla katılım oluyor. Şimdi katılımcılardan bir tanesi dedi ki, ben programda da bunu anlatıyorum. Tamam ben katılmak istiyorum. İzlediniz mi sunumları dedim. İzledim dedi. Tamam dedim. 1267 lirayı hesabıma yatırın dedim. Dedi hani ücretsizdi dedi. Anladım ki izlememişim. Orada anlatıyorum. Orada şimdi dedim, bakın detoks programında ben detoks programıyla ilgili sunumumda şunu söylüyorum. Siz izlememişsiniz belli ama izledim diyorsunuz bana, yani doğruyu söylemiyorsunuz. Atlayarak izlemiş falan. Başını izlemiş, sonunu izlemiş. Orada diyorum ki ben doktor olarak para almıyorum. Devamlı beni arıyorlar. Mesela bugün de bir sürü kişi aradı. Yani başı ağrıyor, arıyor. Sıkıntısı oluyor, arıyor. Midesi bulanıyor, arıyor. Bacağı ağrıyor, arıyor. Yani ne olursa arayın dedim, arıyorlar. Ben de elimden gelen yardımı yapıyorum. Danışma ücreti almıyorum, muayene ücreti almıyorum. Benim sadece hipnoterapinin bir seansı 2000 liradır. Ki şu anda bizim 107 katılımcımız var detoks programında. Zayıflamada da bir işte onun yarısı kadar var. Çünkü detokstan sonra zayıflamaya devam ettiriyoruz. Yaklaşık 150 kişi. Şimdi bir hipnoterapide her birinden 2000 lira alsam 300 bin lira. Şimdi hiç para almıyorum. Bütün ki biz geçen detoksa katılanlara yaklaşık 3 tane hipnoterapi yaptık. 3 seans. Ki ben yoruluyorum yani orada. Çünkü toplu hipnoza alıyorum kişileri. Online olarak hipnoterapi yapıyoruz. Onun faydalarını da izliyorsunuz, paylaşıyorum. Hiç hayatında uyku uyuyamayan birisi ilk defa uyumuş, kocası bayram etmiş falan, onu anlatıyor bana. Şimdi hipnoterapi var. Benim bir tane diyabet eğitim hemşiresi arkadaşımız var, Ayşe Hanım, o da para almıyor. 30'dan fazla yöneticimiz var, hiçbirisi para almıyor. Bu bir iyilik hareketi. Sen ürünleri alıyorsun, onları da biz sana satmıyoruz. Çünkü ben satıcı değilim. Bizim aldığımız fiyattan, direkt üretici firmadan indirimli almanı sağlıyoruz. Onun parasını ben mi vereyim dedim yani. Utandı bu sefer. Özür dilerim hocam falan dedi. Ama dinlemiyorsunuz yani. Dinlemediğiniz için 1267 lira onun ne parası vereceğim? 1267 lira şu anda arkadaşlar 4 kişilik bir ailenin Acıbadem'de buralarda yemek parası. Ha ben Güngören'deyim. Orada da 4 kişilik değil de 8 kişilik ailenin yemek parası. Yani sağlığınızla ilgili bunu da verin yani. Ha, paranız yoksa başka bir mesele o. Ama 1267 lira artık para değil arkadaşlar. Evet, şu andaki parayı söylüyorum tabii. Yani 23.10.2022 tarihiyle sonra ne olur? İşte zam gelir gelmez bilmiyorum ama şu andaki parayı söylüyorum. Hani ücretsizdi diyor. Ne yapayım yani? Ben orada 107 tane katılımcı var. Hepsinin 1200 küsur liralık detoks ürünlerini ben mi parasını verip alayım yani?
Çarpın 1267 ile 107 kişiyi. Yani <laughs> onu da yani her ay yaptığımız detoksta 150 bin liralık ürünü ben mi alıp vereyim yani insanlara? Yani olacak şey mi bu? Evet, ücretsizdir bizim detoks ve zayıflama programlarımız. Bu bizim iyilik hareketimiz. Yani ayrıca orada farkındaysanız bir şeyden daha bahsettim. Kanser hastaları için propolis kullanıyoruz. Birçok kanser hastasının iyileşmesine vesile olduk. İyiye gitmesine vesile olduk. Olmaya da devam ediyoruz. O propolisler de şu anda Türkiye'de yok. Yurt dışından getirtiyoruz işte. Onlarla ilgili de zaten açıklama yapıyorum. Son mesela rektum kanseriyle ilgili bir şey yayın yapmıştım. Onu izlerseniz orada açıklıyorum nasıl yaptığımızı. Burada tekrar anlatmayayım. Onunla ilgili de dua istiyorum hastalardan. Siz de dua edin. Hastalar için propolisin Türkiye'ye gelmesi açısından dua edin arkadaşlar. Yurt dışından getirtmek çok zor oluyor çünkü. Çok da pahalı biliyorsunuz. Yani hastalığa göre pahalı değil ama neticede ucuz da değil. Bir de yayını beğenirseniz üste çıkar. Daha çok insana ulaşırız. Daha çok insana faydamız olur. Benim bu akşamlık söyleyeceklerim bu kadar. Kısa bir yayın yapmak istemiştim. Yine bir sürü izleyici var gecenin bu saatinde. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Her pazar birlikteyiz. Detoks ve zayıflama ile ilgili mesela fibromiyalji hastaları çok fayda görüyorlar. Şeker hastaları çok fayda görüyorlar. Otoimmün hastalığı olan sedef hastaları. Bir önceki katılımcı yorumlarına bakın, orada gösteriyorum hepsini. Birçok insan hastalıklarla ilgili fayda görüyor. Birçok insan zayıflamayla ilgili kilo veriyor, kilo veremeyenler veriyorlar. Birçok insan sağlıklı yaşamakla ilgili vücudunu temizliyor, detokslara katılıyor. Onun için katılabilirsiniz. Katılmak istiyorsanız buraya kimin vasıtasıyla geldiyseniz o vasıtayla benimle irtibat kurun, o kişiyle irtibat kurun. Katılmanızı sağlarız. Ayrıca benim telefonum her yerde var. Bakın burada da var. Beni direkt arayabilirsiniz. 7/24 değil tabii. Sadece kanser hastaları beni 7/24 arayabilir. Normal gün içerisinde 12 ile akşam 10 arasında beni arayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.